Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Barbie yarışmasını yapıyorum. Hemencik başlıyorum. Şöyle iki tane kızımız var. Arkadaşlar şimdi kıyafetlerini göstereceğim. Kıyafet serisinde bir bu var. Bir bu var. Bir de bir var. Yani şu ikisi. Ben bunları gözüm kapalı karıştıracağım. Ve hangisini çıkartırsam onu giydiririm. Şimdi attım. Hiç bilmiyorum. Şu. Bu ikisini seçmişim. Yani ben buna yapıyordum. O zaman buna bunu giydireceğim. Ama arkadaşlar o zaman ben bu kıyafeti onu giydireceğim ve göreceğiz nasıl olduğunu. Evet arkadaşlar. Giydirdim de geldim. Şimdi bu kızımızı giydiriyorum. Şu iki kombinimiz kaldı. Bu kızımızı da bunu giydireyim. Bu elendi maalesef. Giydirelim de gelelim. Arkadaşlar giydirdim de geldim. Bu yüzü bu şekilde duruyor bunun. Arkadaşlar burada bu birincisi, ikincisi de her like ve abone olursanız ikincisini de yapacağım. Şimdi burada bir sürü eşya var. Hangisinden başlayacağımı bilemiyorum. Şimdi dolabımdan değişik şeyleri alacağım. Birazcık değişik çantalar olsun diye şöyle bir kıyak geçiyorum. Şöyle çantalar da aldım. Ve ayakkabılarını da hepsini aldım. Şimdi ayakkabılarda sıra. Ayakkabılarda ben dizimle geleyim ve o piti piti yapacağım önünüzde. Dizimle geldim. İlk başta kızımızla yapıyorum. O, o, piti piti, kare, mela sepeti, telazi, lastik. Ay ben ne yapıyorum ya? O bir kedi varmış, yüze kadar sayarmış. Sıfırına atmış, on kalmış. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu çıktı arkadaşlar. Çünkü iki tane yapacağım. Bir kedi varmış, yüze kadar sayarmış. Ya, evet, haksızlık yapmıyorum arkadaşlar sizin için. Hemencik bunu giydirip de geleyim ben. Evet arkadaşlar şu şekilde oldu. Şimdi öbür kızımızın